Fight Digitale'de basın toplantısını konuştuğumuz programa hoş geldiniz. Değerli dövüş sporu severler, UFC 290 geliyor pazar sabaha karşı. Ve basın toplantısı geniş geniş bir şekilde gerçekleştirildi. 6 eşleşmenin tarafları vardı. 12 dövüşçü vardı basın toplantısında. Kalabalık bir basın toplantısıydı. Girizgah hatta böyle bir 5-10 dakika sürdü. Dövüşçülerin gelmesi güzel oldu. Uluslararası dövüş haftasına da bu yakışırdı zaten. Ve böyle bir kart yakışırdı. Alexander Volkanovski ile Yair Rodriguez kemer için, tüy siklet kemeri için karşılaşacak. Brandon Moreno, Yair Rodriguez, Brandon Moreno ile Alexandre Pantoja karşı karşıya gelecekler. Bildiğiniz gibi iki kemer karşılaşması var. Hemen geçelim basın toplantısında neler oldu? İki isim yuhalandı. Biri Alexandre Pantoja, diğeri de Dricus Du Plessis, o da Robert Whittaker'la karşı karşıya gelecek bildiğiniz gibi. Bu arada eşleşmelere dair analiz programı çektik Recep Mert'le, onu izleyebilirsiniz. Dilerseniz burada sadece basın toplantısını konuşacağız. Bu iki isim yuhalandı. Tabii Alexandre Pantoja'nın neden yuhalandığını anlayabiliyoruz. Çünkü Meksikalı izleyiciler de çok fazla Las Vegas'ta. Dolayısıyla Brandon Moreno ile karşılaşacağı için yuhalandı. Dricus Du Plessis ise Robert Whittaker çok sevilen bir dövüşçü. Dolayısıyla yuhalandı. Bunu zaten analizde de tartışmıştık. Hani burayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Bunu göreceğiz açıkçası. Direkt başlayalım. Volkanovski Yair eşleşmesiyle neler söylendi? Josh Emmett maçındaki performansı soruldu Volkanovski'ye. Yair'in çok iyi gözüktüğü söylendi. Çok iyiydi. Çok fazla tehditleri var. Ama ben Josh Emmett değilim dedi. Ben şampiyonum dedi. Ve burada antrenman kampına çalışmak için doğru kişileri aldığını söylüyor. Ama aynı zamanda da tabii ki Yair Rodriguez'in öngörülemez biricik bir dövüşçü olduğunu da anlıyoruz Volkanovski'nin sözlerinden. Burada maç zaten burada kilitleniyor. Bu öngörülemezlik Volkanovski'ye bir sıkıntı yaratabilir mi? Çok iyi hazırlandığını söylüyor Volkanovski. Hazırlanmadığını düşünemeyiz ama tabii antrenman kamplarına benzer dövüşçüyü simüle edebilecek dövüşçüler getiriliyor. Antrenman partnerleri getiriliyor ama Yair Rodriguez'i yani simüle etmek, yani onun gibi dövüşmek, antrenman vermek çok kolay değil. Bu açıdan da ilginç bir eşleşme olacak. Burada rahatlığı soruldu. Analizde de gene konuşmuştuk. Çok etkileyici bir özgüveni var tabii ki Volkanovski'nin. Kendim olmak önemli diyor. Rahat ve güvenli olmak önemli. Kendim olmak, keyif almak, süreçten keyif alıyorum diyor ve kendim oldum diyor. Bu şekilde 7. bu kemer koruma karşılaşması olacak zaten. Bu siklette hiç yenilmedi UFC'de. Ve Avustralya MMA'inde büyüdüğünden bahsetti. İkili arasında bir husumet, hiçbir şey yok. Yair Rodriguez zaten direkt elini sıktı. Tarihin en iyilerinden biri dedi Volkanovski'ye. Bu bir onur dedi. Ama bir çarpışma olacak dedi aynı zamanda bu karşılaşma. Kazanırsam bilmiyorum siklet mi değişir, rövanşı mı yaparız diyor. Ve güzel bir soru geldi. Aslında bunlar tabii ki MMA medyasında çok fazla dillendirilmedi ama dövüş stilinden bahsediyoruz Yair Rodriguez'in. Yair Rodriguez'in kendisine soruldu bu dövüş biçimi. Ve orada güzel bir yanıt vardı. Bu tür yanıtları seviyorum ben, o yüzden tekrarlayacağım. Hani üzerine de konuşulabilecek bir şey belki de. Ne diyor Yair Rodriguez? Kendinizi siyah bir alanda düşünün. Yani benzi tabii ki dövüş sporlarında hani sol direk, sağ direk, hani belirli kombinasyonlar var. Belirli anahtar, kilit teknikler var tabii ki dövüşü başlatmak için. Onları yaptığınızı düşünün diyor bir manada. Sadece belirli bir çizgiyi doldurursunuz diyor o siyah alanda. Bense o siyah alanın hepsini doldurmaya çalışıyorum. Kendimi garip açılarda nasıl vuruşlar yapabileceğimi düşünüyorum diyor Yair Rodriguez. Yani o siyah alanı, belirli bir kanvas diyebiliriz tabii ki buna, tamamen doldurmayı düşünüyor. Bu açıdan da alan üzerinden kurduğu bu dövüş benzetmesi, kendi dövüşünü anlatma isteği bana çok güzel geldi. Sonrasında da bilmem anlatabildim mi dedi ama tabii ki basın toplantıları belki de bunun yeri değil. Biraz daha hype istiyor. <clears throat> Heyecan istiyor izleyici. Arada kaynadı bence ama bence güzeldi bunlar. Aynı zamanda bir spor psikoloğuyla da uzun süredir çalıştığını dillendirdi burada ve şampiyon mantalitesine geldiğini söyledi. Bunları niye anlatıyorum? Şu sebeple anlatıyorum. Yair Rodriguez'i açıkçası dolu olduğunu gördüm ben. Hani dövüş üzerine de düşündüğünü anlıyorum. Ve bu tarafını net bir şekilde ilk kez bu basın toplantısında gördüm. Ve çok hoşuma gitti Yair Rodriguez'in. Yani çünkü hani dövüşçüler vardır, çıkar dövüşür, geçer. Bazıları da dövüş sanatçıları vardır. Yani bunun üzerine kafa da yorar. Yair Rodriguez biraz o karakterde bir dövüşçü gibi geldi bana. Dediğim gibi ikili arasında bir husumet olmadı. Brandon Moreno, Alexandre Pantoja bildiğiniz üzere üçüncü kez karşılaşıyorlar. Pantoja iki kez yendi Brandon Moreno'yu. Moreno'yu takdir etmek lazım. Çok rahat. O da kendine Volkanovski gibi kendine özgüveni zirvede.
Çok tehlikeli bir rakip dedi. Deiveson Figueiredo artık bu eşleşmeden baymış dedi. Bildiğiniz gibi 4 kez karşı karşıya geldiler ama Pantoja bunu istiyor. Bu da onu daha tehlikeli yapıyor diyor. Ve bu meydan okumaya hazırım dedi. Moreno. Bu seriyi de bitireceğim diyor ve mirasımı devam ettireceğim diyor. Meksikalı vurgusu hep yapıldı. Yair'de de, Brandon Moreno'da da sporun tüm ülkede nasıl görüldüğünü değiştiriyoruz diyor Yair Rodriguez. Gerçekten güzel. Darısı Türkiye'nin başına diyelim. Bu şekilde yıldız dövüşçüler çıkarsa tabii ki spora bakış ve sporun ilgi alanı artacaktır. Ve en önemli şey mirasım diyor. Meksika için dövüşüyorum diyor. Aynı zamanda Brandon Moreno. Pantoja yuhalandı dediğim gibi ve yuhalandı, neden yuhaladığını anlamadığınız, bu nefreti anlamıyorum diyor. Yani Meksikalılarla alakalı bir durum tabii ki. Ona saygı duyuyorum. 5 roundluk bir savaş olacak ama sonuç değişmeyecek diyor. İkisi de gelişme faktörünü çiziyor. İkisi de kariyerlerinde geliştiler tabii ki. Ama sonuç değişmeyecek diyor Pantoja. Onlar arasında da saygı var. Bakışmalara geliriz birazdan. Robert Whittaker, Dricus Du Plessis için kaybedecek bir şey yok. Genç, neler getireceğini biliyorum, yeteneklerine saygı duyuyorum dedi. Ve benim olanı almaya çalışacak, ben buna izin veremem diyor Robert Whittaker. Çok net konuşuyor her zamanki gibi. Du Plessis karşı çıktı. Kaybedecek bir şeyim yok değil, kaybedecek her şeyim var bu karşılaşmada diyor. Bu benim kemer maçım diyor. Hani Izzy'den daha fazla yelpazesi geniş diyor. Dövüş yelpazesi Robert Whittaker için. Benim için kemer maçı en büyük rakibim dedi. Şampiyon olmak istediğim için kaybedecek çok şeyim var diyor. İddialı. Du Plessis de tabii favori olan burada Robert Whittaker. Ama bakalım bir şok, sürpriz yaratabilecek mi? Dricus Du Plessis bakışmaya geliriz. Onların bakışması en ilginç bakışmaydı. Face Off'tu. Dan Hooker, Jalen Turner'la karşılaşacak. Birer soru soruldu onlara. Dan Hooker ama net bir şekilde hedefini anlattı. Tekrar kemer potasına girmek isteğini anlattı, söyledi ve Jalen Turner galibiyetiyle bunun olacağını söyledi. Jalen Turner da, o da kısa konuştu. En tecrübeli rakibim, o her şeyi gördü, çıkıp savaşacağız diyor. Nefis bir eşleşme hakikaten. Buradan çıkan işte o kemer şeyine girecek. Kemer tartışmalarına girecek. Daha doğrusu o yola girecek. Ve Dan Hooker için de gayet ciddi bakıyor bu maça. Çünkü eğlenmek için de dövüşen bir dövüşçü burada. Bu kez bir misyon içerisinde, yani bir hedefe kilitlenmiş durumda. Tekrar yani öylesine dövüşen bir dövüşçü değil, kemer için dövüşen bir dövüşçü kimliğini almak istediğini görüyoruz. Bu da maça ekstra bir faktör katacak bana kalırsa. Daha ciddi bir Hooker görebiliriz burada. Bo Nickal. Bo Nickal tabii Tresean Gore'la karşılaşacaktı. Gore çekildi ve onun yerine Val Woodburn geldi.
Yani geldi ama burada ne olacak bu eşleşmede? Woodburn ne yapabilir? Gerçekten zor olacak onun için. Combat Night, Florida'daki Combat Night yerel organizasyondan geliyor Woodburn. Yani heyecanlı tabii ki, ilk rodeon değil diyor. Güreşi korkutmuyor beni diyor Bo Nickal'ın. Daha kompleyim bir tabii ki kolej efsanesi, güreş efsanesi Bo Nickal. Bildiğiniz üzere MMA'ye geçti. 4-0'lık bir karne var. Yani güreşinden korkmuyorum diyebileceğiniz biri değil. Yani bir anda her şey bitebilir sizin için. Bo Nickal da maçı kabul ettiği için teşekkür etti. Uzun bir kamp geçirdik. Bu boşa gitmeyecek bu şekilde diyor. Bu savaş olacak demişti Woodburn ama Bo Nickal savaş mı olacak bilmiyorum ama bir şeyler olacak dedi. Hakikaten bir şeyler olacak. Bu arada bu eşleşmede UFC tarihinin en farklı bahis oranı açıklandı. Amerikan sistemine göre eksi 2500 oranında favori Bo Nickal. Hani kimler kimler geçti UFC'den, en farklı bahis oranı bu. Bo Nickal favori gösteriliyor. İşi çok zor. Woodburn'un yenilgisiz 7-0 ama dediğim gibi yerel organizasyondan geliyor. Tek bir avantajı şey olabilir. Dana White Contender serisinde dövüşecekti. Ona o Contender serisi öncesi bu maç teklif edildi. Hani şunu da anlayabiliyoruz. Bir pay-per-view kartında, bir UFC kartında, numaralı kartta böyle bir maç teklif edilirse rakip kim olursa olsun tabii ki reddetmek zor. Ama çok bir şansı yok gibi gözüküyor Woodburn'un. Ve Robbie Lawler. Robbie Lawler emekli oluyor. Niko Price'la karşı karşıya gelecek. Robbie Lawler dövüş efsanesi. Lawler o biraz tabii onure edildi. Bence ilk soru da ondan başlamalıydı. Biraz daha fazla soru sorulmalıydı Robbie Lawler'a bu basın toplantısında. Ama tabii Lawler da çok lafı uzatan bir dövüşçü değil. Her zamanki gibi hiç değişmedi yıllar içerisinde. 18 yaşından beri dövüşüyor. 42 yaşına geldi Robbie Lawler. Dana White da onun için dövüşün taraftarıysanız, dövüş sporlarını seviyorsanız Robbie Lawler'ı sevmeme ihtimaliniz yok dedi ki kesinlikle öyle. Hala bilmeyenler varsa açıp videolarını izleyebilirler. Robbie Lawler'ın analizde de konuştuk. Niko Price da kendimi kutsanmış gibi hissediyorum diyor Lawler'la karşılaştığı için. Ama herhangi bir rakip gibi davranacağım diyor ona. O da tam bir deli zaten. Lawler şunları söyledi. Tabii ki alkışlandı ilk ona sorulduğunda. Desteğe teşekkür etti. Taraftarlara teşekkür etti. Uzun zamandır bunu yaptığını söyledi. Taraftarların desteği olmasa yaşamını geçindirecek şeyi de kazanamayacağını söyledi. Ekstra burada Dana White işte konuşurken o sorulduğunda şöyle bir nefes verdiğini gördük. Açıkçası ben gözümü ayırmadım Robbie Lawler'da. Heyecanlı. Son maç dile kolay. Öyle büyük savaşlara girmiş bir dövüşçü. UFC'nin şampiyonu olmuş bir dövüşçü. Yılın dövüşçüsü seçilmiş iki kere. Üç kez yılın maçına imza atmış bir dövüşçü ve son maçına çıkıyor. Ama dövüş sporlarından kopmayacağını anlıyoruz. Koçluk yapıyorum. Spora geri veriyorum diyor. Beni buraya gelmemi sağlayan pek çok kişi oldu. Ben de şimdi spora geri veriyorum diyor. Yani tam bir MMA figürü, dövüş sporları figürü Robbie Lawler ve spordan da neyse ki kopmayacağını, onu göreceğimizi anlıyoruz. Burada face-off'lara geçecek olursak eğer bakışmalar yani çok fazla büyük bir olay olmadı. Robbie Lawler'la Niko Price, yine Niko Price o deli gülüşünü gerçekleştirdi. Ama saygı var. Hemen bütün face-off'larda Yair'le Volk da çok motiveler. Face-off'un ardından işte kemerle verdikleri pozlar güzeldi. Moreno Pantoja ciddiler. En uzun bakışma onlarındı. Pantoja gözünü ayırmadı. Moreno da gözünü ayırmadı. Güzel böyle yoğun bir bakışma izledik orada ve nefis bir maç olacak. Pek çok maç gecenin maçı adayı bu arada. Nefis bir kart. Plessis burada en büyük eylemi Plessis yaptı. Robert Whittaker'ın yüzüne doğru gelerek, yaklaşarak ve gözünü ayırmadı. Burada tabii bir şeyler yapmaya çalışıyor. Robert Whittaker da hiç bunlara yani yer verecek, yol verecek bir dövüşçü değil. Zaten o face-off çözüldükten sonra da şöyle bir elini sıktı. Tamam evlat gibi değil de yani anladık der gibi. Hani o yaklaşma, Du Plessis'nin yaklaşması Whittaker'a hiçbir şekilde etki edeceğini zannetmiyorum. Tabii ki bu bakışmalar aynı zamanda bir psikolojik savaş ama burada Plessis denedi. Bu arada gözünü falan kaçırmadı. Yani iyiydi yani hani denemesi Plessis'nin ama karşısında Whittaker var. Bobby Knuckles. Onun dışında burada Dan Hooker kısa kesti Jalen Turner'la bakışmayı. Önemli bir fizik farkı olduğu gözüküyor Jalen Turner'la Dan Hooker arasında. Ama benim düşündüğümden biraz daha az. Tartıdan sonra göreceğiz onu. Daha da irileşecek muhtemelen Jalen Turner. O zaman asıl görülecek muhtemelen. Bo Nickal'la Woodburn'e de diyecek bir şey yok. Yani normal bir bakışma gerçekleşti orada. Çok böyle kazanan, hani bu face-off'un kazananı diye bir şey açıkçası söyleyemeyeceğim. Bu şekilde benim izlenimlerim basın toplantısında. Siz de yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Siz düşüncelerinizi yazabilirsiniz, tahminlerinizi yazabilirsiniz. Fight Digitale'de böylelikle UFC 290 basın toplantısını değerlendirdiğimiz bölüm sona eriyor. Şimdilik hoşça kalın.
Everybody, kill everybody!